Selam, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir gün boyunca yaptığım her şeyi paylaşacağım. Yani sizi de yanımda götüreceğim. Ee, vloga ilerleyen saatlerde başlarım çünkü şu an banyodan çıktım ve saçımı tarayacak bile zamanım yok. İlerleyen kısımlarda zaten size nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz anlatırım. O zaman görüşürüz. Şimdi geldim. Şimdi Yaren'le buluşacağım. Onun için hazırlanmam gerekiyor ama genelde ben hep beş dakika geç kalıyorum. İnşallah bu sefer geç kalmam. Gerçi bugün yağmurlu olduğu için de pek bir şey yapmayacağım. Yaren de oradan oraya gidecek. Ben de ona eşlik edeceğim diyeyim. Hani tam buluşmada değil. Şu kremi süreceğim. Bu şöyle yeşil bir şey. Aşırı iyi yapıyor. Cildi çok güzel parlatıyor. Neden bu kadar geç keşfettim bilmiyorum yani. Zaten kullanmış annem de bayağı da. Çok güzel. Böyle ciltten çok e, tatlı ve sağlıklı bir parlaklık. Böyle B B kremin altına falan sürmelik bir krem ya da direkt çıkacaksanız. Bakın oradan belli oluyor mu bilmiyorum ama çünkü çok ışık yok. Çok güzel parlıyor. Bir şey yapmaya çalıştım ama hiçbir şey değişmedi çünkü saçım ıslak. Bu çok sinir bozucu bir durum. Neyse daha yarım saatim var. Şu on dört Şubat falan filan yaklaşıyor. Gratis'te bayağı çoğu şey yarı yarıya falan düşüyor. Bu Fit Me'nin fondötenini kullanıyorum bayağıdır. Bitmek üzereydi. Dedim ki yenisini almaya gideyim. Ya sadece o gratis mağazasına ya da genel olarak mı bilmiyorum. Gerçi internet sitesinden baktığımda vardı. Maybelline ürünleri yok. Yani bir daha gelmeyecek dedim. Mağazasına sanırım sadece detaylı bir bilgim yok. B B kremini önerdim. Bendeki beş yüz numarası ve renk eşitliği falan filan mükemmel.
I think about the moments we spent.
Yaren dedi ki işte on beş geçe yirmi geçe falan buluşalım. Dedim olur. Şu an on beş geçiyor. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Ben sürüyorum. Ama onun dışında hazırım yani. Çok da geç kalmış sayılacağımı düşünmüyorum o yüzden. O geç kalırsa tabii daha iyi olur. Çünkü e, beni beklemiş olmaz. O da geç kalırsa beraber aynı anda çıkmış oluruz. Eve gelince full ders. Çünkü ödevlerim var. Ödevleri unutmuşum ben. E, o yüzden ödevler birazcık son iki üç güne kalmış olabilir. Ama bir gün yirmi dört saat olduğu için erken kalkarak bunu çözüme kavuşturabileceğime inanıyorum. Gerçi cumartesi günü full dershanem var.
Ama bu ilk kez başıma gelen bir şey değil. Ben her şeyi e, Yaren çıkıyormuş şu an mesela. Bekliyor. Biz de şu an burada böyle video çektiğimi ne düşünür acaba? Her neyse, ben her şeyi son dakikaya bırakmayı sevdiğim için oradan kazandığım bir el çabukluğu becerim var. Bu yüzden de çok gerilmiyorum. Keşke biraz gerilsem de her şey daha güzel olsa. Ama bende gerginlik diye bir duygu yok. Fazla rahatım yani. Bunun artıları da var, eksileri de var. Yapacak bir şey yok. Yarencim seni seviyorum. Sadece şu an rümel süreceğim yani. Çıkıp beni bence iki dakika beklesem bir şey olmaz. Bugün bana, yarın sana. Sonuçta yakın arkadaşız. Üstüne üstlük komşuyuz. O yüzden iki dakikanın e, pek bir lafı olacağını düşünmüyorum. Önemli olan çünkü güzel gözükmek. Ki gerçi makyajsız da güzel gözüküyorum ama olsun. Makyaj yapmak benim için bir zevk, benim için bir hobi. Ne kadar çok yapamasam da olsun, hoşuma gidiyor. Da inşallah şimdi buranın da yağmuru çok kötü böyle. Sanki kovayla başınızdan aşağı su döker gibi yağmur yağıyor burada yağınca. Umarım öyle olmaz. Öyle olunca çünkü ne olur? Sırılsıklam oluruz. Bu kadardı söyleyeceklerim. Şu an şarjımın yüzde on beş olduğunu öğrendim ve bu çok acı verici bir durum. Ben şey çantamı, mantımı, maskemi takıp çıkıyorum. Şimdi seni ben ne kadar beklettim yani? Çok, beş dakika ama hava soğuk.
Bir dakika falan ya.
Önden bu kadar yürüyünce boy farkı anlaşılmıyor. Çok güzel. Şuradaki şeye baksana. Full duman. Edilmiş bina gibi. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Buranın içine girmek serbest olsa, yıkılmasa fotoğraf falan çektirirsin.
Şu an, şu an çok korktum.
Saçmalama, çok ıssız duruyor.
Cinli gibi. Ay, ya.
Nas, nas felak.
Tamam. Hadi bay.
Dur, duayı unuttum, duayı unuttum. Şu an çok boş.
Allah.
Gözükmüyor mesela şu an. E ne yapacağız?
Geçti mi?
Bakayım. Ve şu an yağmur yağıyor.
Ne kadar güzel.
Buz gibi burnum üşüyor. Ve elim üşüyor yani.
Evet, benim de çok üşüyor.
Şu an buradan da çok garip bir tipim var, tamam mı yani? Ben kendimi görsem uzaktan tanıyamam bu şekilde.
Ama maske şu an çok işe yarıyor. Burnum üşümüyor.
Elim donuyor, elim.
Aa çöp.
Nerede?
Ne kadar çok sevindim çöp olmasına ya.
Vay canına. Bugün çok boş beleş bir gündü ve full dışarıdaydım. Sonra dışarıdayken şarjım bitti. Sonra eve geldim, kahve yaptım zaten, orayı gördünüz. O yüzden size dışarıda pek bir şey çekemedim ve bugün yaklaşık altı kilometre falan yol yürümüşüz. Yürümek güzeldir. Şimdi annemle bana kahve yapıyorum ama hiçbir şey yapmadım çünkü yorgunum ve bacaklarım hala ağrıyor ve hava çok soğuktu gerçekten. Burnum üşüdü. O yüzden bugün böyle tatil her gün gibi. Ama şey yapacağım ben. Yarın dershanem var. Onunla birleştiririz. Yarın full ders zaten. Sonra zaten ödevim var.
Pazartesiye deftere yazmam gereken bir sürü şey var ve hiç yapmadım. Yapacağım. Test falan çözeceğim. Yarın çok fazla şey yapacağım. O yüzden düşündüm ki bugün hiçbir şey yapmadığımız için bugün boş beleş bir gün ilan ediyoruz ki zaten öyle. Yarın ders mers şey yapalım. Normalde hani sadece ders çekecektim ama sonra dedim ki zaten hepimiz, yani beni izleyenlerin de çoğu öğrenci zaten. O yüzden dedim ki hepimiz öğrenciyiz ve yeterince ders görüyoruz. Biraz da kafamızı dağıtalım. Gerçi ne kadar kafanızı dağıttım bilmiyorum çünkü şarjım bitti. Öyle yani. Gerçi size çekemediğim kısımlarda pek bir şey yapmadık. Sadece şey yaptık. Yürüdük. Bayağı dere tepe düz gittik. Bu kadardı. O zaman ilerleyen dakikalarda görüşürüz. Kahve şeyinin ötmesini bekliyorum. Basmamışım. Bu kadardı. Bakın ne kadar güzel kahve yaptım. Gerçekten çok becerikli ve yetenekliyim. Bir şey diyeceğim. Her zaman kendime yaptığım daha az köpüklü oluyor. Neden bilmiyorum. Anneminki. Bu benimki. Gariban kahvesi gibi. Üf. Bir şey diyeceğim. Böyle boş boş gün geçirince mesela çok... Öf. Neresinden şey yapsam elimde kalır. Çok rahatsız oluyorum biliyor musunuz? Böyle vicdan azabı çekiyorum. Böyle sürekli şey gibi düşünüyorum. Selen, bir sürü rakibin var. Üniversite sınavına gireceksin seneye. Ve onlar test çözüyor diyorum. Ama bu yatmamı değiştirmiyor. Sadece vicdan azabı çekerek yatıyorum. Şimdi kendime haksızlık yapmayayım. Çalıştığım zaman da bir hafta çalışıyorum. Bir haftalık çalışmamda üç haftanın şeyini çalışıyorum. Ve geri kalan iki haftada yatıyorum. Yani keşke biraz daha hani azar azar ve hep çalışsam ama öyle olmuyor. Şimdi matematik dersinden çıktım. Bir tık böyle en baştan hem konuyu tekrar edeceğim hem de bir yandan matematik ödevimi yapacağım. Ödev dersle falan filan geçecek.